Bizim temel olarak yapmaya çalıştığımız şey, benim temel olarak yapmaya çalıştığım şey bir farkındalık yaratmak. Erişkinlerde görülen ve dünyada sıklığı giderek artmakta olan tip 2 diyabet hastanın kaderi değil. Ve uygun hastalarda ilaçlarla, tedavilerle, insülinlerle ve diğer davranış tedavileriyle kontrol altına alınamayan bireylerde, organ hasarı yaşamakta olan bireylerde, ciddi kilo problemi olan bireylerde bu hastalık kader değildir. Bu hastalık ölünceye kadar seninle devam edecek ifadesinin doğru olmadığını, bu hastalığın çok efektif, çok güçlü bir alternatif bir cerrahi tedavisinin olduğunun bilinmesini istiyoruz. Metabolik cerrahi bu hastalara yepyeni bir hayat sunabilir. Biz hastaların bu hastalığın pençesinde kalmak zorunda olmadıklarının metabolik cerrahiyle ilaçlardan, insülinlerden ve daha önemlisi organ hasarından korunup yüksek bir hayat kalitesi, yüksek bir hayat standartlarıyla yaşamlarının geri kalan bölümünü idame ettirebileceklerinin bilinmesini istiyoruz. Yeter ki çok geç kalınmamış olsun, insülin depoları tükenmemiş olsun.